Rüyada misafir görmek. Rüyada misafir görmek, tez zamanda ulaşılacak olan rızka, erkek çocuğa yahut sevinçli haberlere delalet eder. İnsanın hiç tanımadığı veya hoşlanmadığı kimselerle misafirliğe gitmesi, aynen hoşlanmadığı veya sevmediği bir şahıs tarafından rahatsız edileceğine işarettir. Gelen misafir temiz, pak, güzel yüzü ise bolluk ve güzel haberdir. Rüyada evinize misafir geldiğini görmek, malınızın artacağına, misafirinize büyük ikramlarda bulunduğunuzu görmek, yaptığınız iyiliklerin karşılığını fazlasıyla alacağınıza işarettir. Rüyada bir şahsa misafir gelse, misafirlerin geldiği taraftan rüya sahibi için çeşitli haberlerin gelmesine işarettir. Eğer misafir fakir ise zengin olur. Rüyada gelen misafir erkek bir çocuğa müjdedir. Evinde hamile bulunmayan bir kimsenin rüyada misafir görmesi, aceleten kavuşacağı rızka işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızı paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.